Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hastaneden kaçıyoruz ve yanımda Harika Seko var.
Merhaba arkadaşlar.
Kardeşim bugün bu hastaneye geldik ama geldikten sonra öğrendik ki burada hastaları iyileştirmiyorlar. Hastaları direkt öldürüyorlar. Nereye lan? Serkan kaçtı gidiyor <laughs> arkadaşlar. Neyse biz kaçmaya başlayalım. Serkan daha sonra bize katılır.
Merhaba arkadaşlar.
Geri geldi. Hadi devam edelim dostum.
Az önce durduklarım şakaydı değil mi?
Yok hiçbir şaka, hiç şaka değildi. Bak görüyorsun, böyle bir hastane gördün mü sen hiç kardeşim?
Oğlum bura nasıl hastane ya?
Böyle seke seke geçtiğin bir hastane gördün mü?
Yok.
Görmemişsindir. Nereden göreceğim? Bak hastanede Coca-Cola satılıyor lan, bu sağlığa zararlı lan Coca-Cola.
Ya boş ver.
Arkadaşlar kola içmek sağlığa zararlı. Yani arada bir için ama biz mesela günde tam 8 litre içiyoruz. O yüzden çok sağlığa zararsızız.
<laughs> Evet arkadaşlar.
O ne lan?
Umut abi geri dönsene. Geri dön, ne gerek var böyle şeylere ya?
Oğlum bu gerçek lan bildiğin oğlum. Adamın kafasına lazer dayamışlar.
Evet baksana efsane durmuyor mu yalnız?
Ana dur. Senin kafana da lazer dayasınlar da o zaman diyeceğim bakayım efsane durmuyor mu yalnız diye. Neyse kaçmaya devam edelim. Ana ben söylemeyi unuttum arkadaşlar. Sizler videomuza hala like atmadıysanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar bekliyoruz hadi.
Bu arada ana sayfadan da Harika Seko kanalına abone olabilirsiniz. Yani şu yanımda gördüğünüz arkadaş Serkan abinizin kanalı.
Evet.
Mükemmel videolar var. Onun kanalına abone olarak destek verebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bekliyorum.
Şimdi koşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada <clears throat> yorumlarda belirtin en çok hangi oyunu oynamamızı istiyorsunuz. Yani kiminiz The Baby in Yellow seviyor, kiminiz Huggy Wuggy seviyor, kiminiz Roblox seviyor. Mesela Roblox'ta demişsiniz ki Doors oyna, onu oyna, bunu oyna. En çok yorum gelen oyun yarınki videoyu belirleyecek arkadaşlar. O yüzden yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Buraları ben koşmaya devam ediyorum. Parkurları yapa yapa geçiyorum.
Umut abi bir şey soracağım. Bu iğneler niye pembe?
Ne bileyim abim, içinde sıvı var galiba.
Aa.
Aa!
Lan niye aşağı düştün?
Ya isteyerek düştüm sanki. Allah Allah.
İsteyerek düştün tabii, ayağın kaymadı mı?
Ayağım kaydı. Ya isteyerek ayak mı kayar Serkan ya? Sen de şapşal şapşal konuşuyorsun.
Arkadaşlar baga sokmaya çalıştım da olmadı.
Dur. Dur dur dur. Buradan nereye gideceğiz?
Umut abi bak şimdi 3, 2, 1.
Ne diyor? Aşağı atla diyor. Abim aşağı atlarsam ölürüm ben, ölürüm. Şşt, kıvırcık. Lan kıvırcık. Konuşsana benimle.
Bonus bonus bonus.
Bonus. Allah bonus bize. Aşağı et. Lan ne oluyor?
Oha oha.
Lan biz neymişiz be?
Oğlum yerin altına bile parkur yapmışlar.
Oğlum biz o kadar yerden yukarıdan atladık, buna şaşırmadın da yerin altına parkur yapmalarına mı şaşırdın?
Evet.
Yani sen o kadar yüksekten atlasan ne olur sana?
Patlarım.
O zaman ben atladım patlamadım. Ne olacak?
Ben de atladım yanında, ben de patlamadım.
Bu ne ya, altıma da bez bağlamışlar gibi aynı. Ne iğrenç olmuş öyle. <laughs> Anam nereye geldik la böyle?
Umut abi bak şimdi.
Aa koşuyoruz galiba.
Oko moko bize güç ver Iko. Gördün mü?
Ya uyduruyorsun sen, buraları yaptın değil mi Serkan daha önce?
<laughs> Yok hiç oynamadım ki ben bunu.
<laughs> Allah Allah. Yani o nasıl bir büyü arkadaşlar? Oko moko bize güç veriko. Allah Allah yarabbim. Anam dur. Buraları hızlı hızlı geçelim.
Oğlum yalnız çok iyi olmamış mı parkur?
Vallahi aşırı aşırı hızlı koşturuyor. Bu lav falan bayağı iyi görünüyor arkadaşlar. Yani oynamanızı tavsiye ederim.
Oğlum bu kıvırcık her yere bizden önce geliyor arkadaşlar. Bu nasıl bir mutant?
Bonus kafa bir kişi mi? 9 kişi mi?
Ne oldu lan?
Nereye geldik lan?
Oha, asansör ışık hızında çıktı.
Lan asansör müydü ki o?
Evet.
Vay, az önce karşıdaydık.
Aa, az önce atladığımız yer.
Aa, gene atlarsam aynı yere mi geleceğim?
Evet.
Allah, o ayağımın ucu lava değdi, ölmedim. Aa, öldürmeyen lav.
Aa, fake love yapmışlar arkadaşlar.
Ben burayı... O ne Serkan?
O ne lan?
Tuncay abi? La bu bizim bakkal Tuncay. Abi sana ne oldu?
Umut abi.
Abimi kesmeyin, durun.
Umut abi Tuncay'ın içinden geçiyor.
Durun. Lan Tuncay bizi yedin lan. <laughs> Tuncay abi bizi yedi arkadaşlar.
Lan nasıl çıkacağız buradan?
Anam bademciye bak, artık ağızdan girdik. Ayıptır söylemesi, popodan bir bok olarak çıkacağız galiba. Evet, Tuncay abinin mide.
Wow, oğlum. Umut abi.
<laughs> Tuncay abinin mide mide değil, çöplük arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
<laughs> Arkadaşlar adam her şeyi tüm tüm yutmuş.
Ya ana la biz de tüm yuttu.
Oğlum bizi canlı olarak yuttu. Onlar cansız varlık.
Ne biliyorum, belki aralarında canlı bir şey vardı, biz görmedik.
Olabilir.
Aa, kalp var burada. Merhaba Kalp Bey.
Umut abi Tuncay'ın kalbiyle oynasak ne olur?
Kalbi kırılır. Çok mantıklı bir şey söyledim. Dur bakayım. Aa, kalp ağzımız içimize kalbin içine girdik la Serkan.
Evet.
Çok değişik şeyler oldu. Allah Allah Allah.
Ya Allah kahretmesin, gittin düşe düşe kana mı düştün ya?
Öldüm ya. Kardeşim öldüm ya. Allah Allah. Neyse dur.
Ya hadi parkur prosu değil misin sen?
Dur bir dakika. Bir dakika.
Burayı tekte geç.
Kardeşim parkur pros. Bak gözüm kapalı geçiyorum. Geçtim mi? Geçtim. Bence geçtim. Dur geçememiş.
Babayı.
Geçememiş. Dur.
Arkadaşlar Umut abi burayı tekte geçerse lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Bir dakika.
Teşekkürler şimdiden.
Ya geçtim bile. Allah Allah ya.
Arkadaşlar like atacaksınız, söz verdiniz.
Allah Allah. Aha dur. Dur dur dur. Vallahi ben söz verdiklerini duymadım ama arkadaşlar yani söz verdiyseniz de tutun yani. Lütfen yani. Aa işte geldi gel sevimli yere.
Bak Umut abi dur, içime doğru. Bence ilkten sağdan.
Tamam.
Tamam, sonra soldan.
Tamam. Sonra bir daha soldan.
Sonra bir daha soldan.
Sonra da ortadan.
Evet.
Ah!
<laughs> Soldandı.
Sağdan.
Sağdan.
Soldan.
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 Sağdan.
Soldan.
Hangisi doğru? Bence sağdan.
Soldan.
Haha! İyi ki seni dinlememişim. Pis hain. Beni gene öldürttürüyordu, gördünüz mü arkadaşlar?
<laughs> Arkadaşlar bakın, Roblox'un en sevmediğim parkuruna geldik şimdi.
Evet, burası iğrenç bir yer çünkü yeşil gözlerinizi alıyor, böyle gözlerinizi boyuyor bildiğin. O yüzden mesela bakın, sakın ortadan gitmeye çalışmayın, akıllılık yapmayın demeyin şimdi şu bu şapşal oyun doktorum niye ortadan gitmiyor diye. Ortadan gidilmiyor arkadaşlar.
Ya arkadaşlar enayi değiliz.
Ortayı laf olsun diye koymuşlar. Ortanın üstüne çıktığınızdan ölüyorsunuz. Ne yapıyorsun lan öyle? Bırak.
<laughs>
Özel güç kullanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ben Thanos'um.
yeni video girişimiz. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Değişik değişik şeyler arkadaşlar.
<laughs>
Hatta buraları izliyorsanız yorumlarda izleyin. Özel özel Thanos, Serkan'ın özel gücü. <laughs> Evet arkadaşlar bakın şimdi.
Aa, ses tellerine geldik.
Bak bak, bu hareketleri yapınca herkes abone oluyor.
Oldular mı? Oldular mı Serkan?
Olmuşlardır bence.
Bence de olmuşlardır. Ben inanıyorum olduklarına.
Umut abi bak şimdi ses teline değersen ne oluyor biliyor musun?
Neyse. Ölüyorsun kardeşim, ne oluyor biliyorum. Allah! Allah bir an son anda. Aa değdim şuna, değdim ya. Abi değdim ya.
Ya değmedim be.
Değmemişim ya.
Hadi bakayım.
Ne tek seferde saçma değdi ya.
<laughs>
Vallahi saçma değdi. Dur şimdi bir dakika.
Hadi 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 tek de tek de.
Tamam kardeşim, çık yukarı. İn aşağı.
Hadi çık yukarı.
Çık yukarı.
İn aşağı.
İn aşağı.
Çık yukarı.
İn yukarı. Çık aşağı.
Aşağı çık.
Tamam.
Helal.
Serkan girerken ne demiştim kardeşim? Biz bu adamın vücuduna ağızdan girdik. Ayıptır söylemesi, siz söylemeyin sakın.
Poposundan çıktık.
Poposundan bir kaka olarak adeta sıçılmaya doğru gidiyoruz. Abi dur.
Abi sıçma.
Sıçma.
Abi dur.
Sıçma lan, bok gibi düştüm ya. Of ya. Lan, hiç bu kadar kötü hissetmemiştim ya.
Ah. Lan Tuncay abi senden hiç beklemezdik be.
Ulan be, kocaman klozetin içine attı bizi ya. Ey, neyse, bir bok nasıl deliğin içine gidiyorsa biz de öyle gidelim bakalım.
Tuncay bizi hiç sıçtı yalnız ha.
Ay lan boklar için de üzüldüm, böyle ne çirkin yere geliyorlarmış be. Arkadaşlar çok ayıp şeyler söyledik, kusura bakmayın. Siz sakın bu kelimeleri kullanmayın arkadaşlar yani. Serkan hareketlerine de aldırış etmeyin, birazcık sıkıntılar var Serkan'ın. <laughs> Bu videoda da yansıtıyor sıkıntılarını. Neyse biz devam edelim şöyle.
<laughs> En son parkur yapıyorduk.
Neyse nerede kalmıştık? Evet, lağıma doğru devam ediyorduk. Nasıl bir bok parkuru yapıyorsa böyle biliyorsunuz.
Aa Umut abi aydınlığa çıkan yolun merdivenindeyiz.
Aha harbiden lan.
<laughs> Doğru çıktı.
Oo oğlum lağımdan kurtulduk. Boklardan böyle kurtuluyor lan yoksa.
<laughs> Arkadaşlar boklar <laughs> arıtılıyor.
Neyse bizim ağzımız iyice boklarla bozuldu. Aa disko misko var burada. Bunlar ne işe yarıyor?
İçme suyu oluyor arkadaşlar.
Dur dur dur. Lan öyle şeyler deme arkadaşlar, inanacak şimdi onun. Aa bu kim lan? Tazmanya canavarı gibi koşuyor yani. Uy, aa dur dur. Pencere pencere. Dur. Bir dakika, o pencerenin içine girmem gerekiyor. Bir dakika. Abi bir dakika. Al işte pencereyi kapattım.
Al pencereyi kapattın.
Bu sefer gireceğim ama. Allah oğlum çok uçtuk ya. Dur. Aha aa, abi Allah. Lan nereye girdim? Af ya arkadaşlar, neyse burada duralım. Evet arkadaşlar, videomuzun böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tuncay abimizle de tanışmış oldunuz. Ağızdan girdik popodan çıktık, ayıptır söylemesi.
Evet arkadaşlar.
Videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Lütfen bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.